Evet arkadaşlar, ben Buğra. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Yağmurlu bir günden herkese merhaba. Arkadaşlar biliyorum, e, epeydir video atmıyorum. Farkındayım. E, ama merak etmeyin. Kanalı bırakıp gitmiyorum. E, sadece çok fazla yoğunluk oluyor. Hani çok fazla işim oluyor, o oluyor, bu oluyor. Hava durumu zaten müsait olmuyor. Yani burası soğukken inanın video çekmek tam bir işkence. Gerçi bana uygun bir hava durumu var mı artık ondan da şüpheliyim. Çünkü burası çok sıcak olduğunda daha da bir çile oluyor. Ee, o yüzden kusura bakmayın, şartlar biraz kötü açıkçası isterseniz. Yapacak bir şey yok. Biz bizeyiz ama. Ee, bugün farklı bir tütün deneyeceğiz. Epeydir al fakher atmıyorum. Ee, açıkçası isterseniz al fakher videolarımda hiç izlenmiyor. Onun da farkındayım. Ee, fakat e, İnanır mısınız? Ee, çok da umurumda değil. Yapacak bir şeyim yok. Ee, bunun çünkü anlatılması gereken bir tütün. Ee, bunu anlatmam lazım. Ee, bilmeyen çok var. Yani şunu da istemiyorum arkadaşlar. Tamam, ballı için, daim için, ona için e, hepsi güzel tütünler. E, herkes istediği tütünü içebilir. Herkes istediği tütünü de hani favori tütünü yapabilir. Bunda hiç sıkın, sakıncası yok. Yani Rozanna'yı çok seviyorum diyen de çıkar aramızda. E, işte yok hayır ben Fumari'den başka bir şey içmem de diyen çıkabilir arkadaşlar. Onda da hiç problem yok ama tütün markalarını bilmekte her daim fayda var. E, zaten bu kanalın amacı da bu. Hani tek bir tütünü anlatıp dümdüz gitmek değil. E, ben benim de sevdiğim tütün markaları var. E, hani ben de birçok markayı çok seviyorum. E, bir iki marka favori markam mesela. Ama sadece onları anlatırsam hiçbir anlamı olmaz. E, her markayı bilmek lazım. En azından seçeneklerinizi değerlendirmeniz lazım. E, bu da özel bir marka al fakher. Dünyanın en eski markalarından biri zaten. E, yanılmıyorsam en eskisi Nakla da. E, en favorisi bu arkadaşlar. Bütün dünya pazarına hakim olan, e, adalya ile rekabet eden, e, Adalya'dan bir tık daha fazla satıldığını biliyorum. Yani en son Adalya'nın sahibi öyle açıklamıştı. Ama ikisi baş başa götürüyor. E, sebebi çok açık. E, pazarlaması güzel, paketleri güzel. Son derece özeniyorlar arkadaşlar. E, ticarete önem veriyorlar. Yani tütünün tadını beğenmeyebilirsiniz ama bu kadar iyi paketleme yapan ben başka bir firma görmedim açıkçası isterseniz arkadaşlar. E, oldukça başarılılar bu konuda. Ayrıca e, bu adamlar üşenmiyor. Her aramayı tek tek çıkarıyorlar. Yani zaten gelmek istediğim nokta bu. Ben size burada işte arkadaşlar al fakher hani çok klasiklerden portakal mortakal anlatmıyorum. Yani gerçi onu da anlatabilirim ama e, onu anlatmıyorum. Mesela nar e, çoğu markada yok arkadaşlar. Hani doğrudan Nar diye bir tütün yok. Nar aroması yok. E, çoğu markanın yok. E, doğal olarak tütüncülerde de mesela canım nar çekti deyip gidip alamıyorsunuz. Zaten kolay kolay kimsenin canı öyle nar çekmez de. Zaten aroma olarak da nardan ziyade e, belki aranızda deneyenler olmuştur. Grenadine diye geçer nar şurupları var. E, aslında hibiskusun şurubudur o bir nevi. E, yani nar çiçeğinin şurubudur. Nardan ziyade tadı da ona benziyor. E, bir tane daha örnek vereyim buna benzer. Arkadaşlar e, Ladykiller içen vardır illaki aranızda. Adalya Ladykiller e, ve Adalya Love altmış altı hemen hemen benzer içeriklere sahiptir ama tat olarak ikisi birbirinden çok farklıdır. E, bu farkı aslında aralarındaki nar farkı yapıyor. Love altmış altıda nar yoktur ama Lady Killer'da nar vardır. O arkadan gelen biraz daha dili böyle hani sanki dikenlerinizi tüy, dikenli, tüylerinizi diken diken eden, e, bir aroma var ya, böyle hani dilinizi sanki kabartmış gibi hissettiniz Lady Killer'da. İşte o aroma arkadaşlar nar aroması. Bu şekilde daha iyi açıklayabileceğimi bilmiyorum. Çünkü gerçekten hani, e, hani bunu gidip nar seviyorum diye alamazsınız. Öyle bir aroma değil. Şimdi şöyle bir bismillah deyip bir deneyelim. Ne içtiğimizi öğrendik. Neye benzediğini de anlattım. Ee, artık arkadaşlar fiyat konusuna girmiyorum. Çünkü e, herkes farklı fiyatlarda alabiliyor. Fiyatlar çok kafam karıştı artık. Uçuyor gidiyor yani. O yüzden bir şey demiyorum arkadaşlar. Bulursanız alın işte. Zaten bulması çok zor. Ee, bunun da sahtesi olacağını zannetmiyorum. Çünkü nar aroması yok yani direkt. Hani, e, pek satılan bir ürün değil. Ee, o yüzden bulursanız büyük ihtimalle orijinaldir zaten. Hı, açılmamış ama. Ben bir beş dakika bekledim. Ya yetersiz de. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öyle kimisi bekleyebilir. Hani gerçekten bakın hani on beş dakika bekleyebilirsiniz başında. Ee, kimisi hiç beklemez, ağzıyla açmayı sever. Hani öyle yapan da oluyor. Ee, arada denk gelebiliyor. Yapacak bir şey yok. Bugün açılmadı. Ya bu birazcık da arkadaşlar Al Fakher ve Nakla, Nakla daha da geç açılıyor da. Hani koyuyorsunuz, e, gerçekten kömürü on beş yirmi dakika beklemeniz gerekebiliyor yani Nakla'da. Ona göre, e, siz ayarlarsınız. Bunu da söylemiş olayım buradan. Aroma tam dediğim gibi ya bir de şuna değineceğim. E, Al Fakher çok klasik bir tütün. E, böyle deyince insanlar şey anlıyor. Uf, dünyanın en güzel tütünüdür kesin. E, çünkü yıllardır satılıyor. E, hayır arkadaşlar, öyle değil aslında. Tütünden sizin ne beklediğinize göre değişiyor bu. E, şimdi size şöyle birazcık açıklayayım. Özellikle bunu hani yeni nargileye başlamış insanlardan çok fazla duyuyorum. E, arkadaşlar nargile dediğiniz şey hani elektronik sigara veya aroma basıcı değil size.
E, size dümdüz aroma veren bir tütün bulmanız çok zor. Yani e, çok az var. Dediğim gibi hani belki fumari olabilir, Aquamenta birazcık buna yakın olabilir, Daim'dir, işte ballıdır, biraz bunlar ona yakın ama onların da kıstığı şeyler var. Al Fakher size bunları vermiyor. Al Fakher daha çok e, aroması biraz daha zayıf kalıyor. E, açıkçası isterseniz. Hani bahsettiğim tütünlere nazaran mesela Daim ve Ballı'dan örnek verelim. En çok onları içiyorsunuz çünkü. Daim ve Ballı'ya göre aromayı çok daha az tutan, hani daha zayıf bir aroma veren. Mesela Daim nar olsaydı buram buram nar çekiyor olabilirdik. Ama bu o kadar öyle değil. Bu da hani birazcık daha nargile içtiğinizi hissettiren bir tütün. O yüzden eski nargilecilerin çok sevdiği bir tütün. Ee, yani size nargile içtiğinizi hissettiriyor. Arkada tütün tadı bırakıyor. İşte hani duman çektiğinizi hissettiren bir ağırlığı var. Ee, nasıl desem başka bilmiyorum yani daha nasıl açıklayabilirim. Ee, aroma seviyesi biraz daha zayıf açıkçası isterseniz. Hani daimdir, işte ballıdır, fumaridir falandır filandır. Premium tütünlere göre birazcık daha zayıf. Ama e, ben aslında zaten böyle seviyorum. E, o yüzden dedim hani herkesin sevdiği tarz farklı arkadaşlar. Yani siz paso aroma versin istiyorsanız zaten Al Fakher size pek de uygun bir tütün değil açıkçası isterseniz. Çünkü Al Fakher'in ben birçok aromasını içtim. Hiçbir aroması öyle değildi yani. Al Fakher biraz daha hani old school sevenler için daha eski tarz böyle e, hani hem nargile içtiğim anlaşılsın hem böyle onu hissedeyim hem de hafif bir aroma gelsin isteyenler için. Yani çünkü bunu alıp e, hayal kırıklığınıza, hayal kırıklığına uğramanızı istemem açıkçası isterseniz. Şöyle bir güzelliği var Al Fakher'in, en güzel yanı. E, istediğiniz tütünü solo olarak alabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi işte narı çoğu yerde bulamazsınız tek başına. Kiviyi bulamazsınız kolay kolay. E, işte kakuleyi makuleyi bulamazsınız yani ama Al Fakher bunların hepsini tek tek satıyor. Bu tütünün duman performansı da gayet normal. Ne aşırı fazla ne aşırı az. E, Nakla'dan biraz daha fazla olduğuna eminim. Fakat daim falan gibi böyle e, dumanı size basmaz. Açılma süresi biraz daha fazla dediğim gibi e, ama ömrü de biraz daha fazla. Ya açılma süresi uzun oldukça arkadaşlar e, açıkçası isterseniz tütünün ömrü de uzun sürüyor. E, bu en çok Nakla Cappuccino'da hissedilir mesela. E, bu örneği daha önce de vermiştim. Nakla Cappuccino hemen hemen en uzun giden tütünlerden birisi, Black'ler hariç. Bazı Black'ler gerçekten çok çok uzun süre gidiyor. Yani kömür bile yetmiyor artık.
Açıkçası isterseniz bugün biraz hızlı konuştum. Ee, tütünle ilgili anlatacak başka hiçbir şeyim kalmadı. Ben tütünü seviyorum. Hani e, nar aromasını. E, eğer denemek isterseniz e, siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel tütün. Dediğim gibi hani aromayı öyle buram buram beklemeyin. Ben başka hiçbir şeyde de bulamadım. Hani markada da direkt nar aroması bulamadım. E, bulursanız onu da deneyebilirsiniz. Zaten nasıl bir aromadan bahsettiğimi anlamışsınızdır dediğim gibi. Nardan ziyade daha çok nar çiçeği. Yani hibiskus çayı içtiyseniz o olabilir. Onun şurupları var işte grenadine dedikleri. Ee, o da aynı şekilde. Yani daha çok tam olarak grenadine benziyor zaten. Nar şurubuna benziyor yani. Ee, o şekilde başka bir şey yok arkadaşlar. Tütünü puanlamam gerekirse tat olarak ben yedi vermek istiyorum. Ee, doku olarak sekiz, duman performansı olarak da yine yedi vermek istiyorum. Gayet hoş bir tütün. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, nargile içenlere de bol dumanlı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin.